Bu dersimizde aniden ortaya çıkıp gerçekleşme sistemini göreceğiz. Türkçedeki olur olmaz, biter bitmez gibi kalıpların nomuli karşılığı budur. Bunun için bir ekimiz var, son ek. Bu son ek de öt son ekidir arkadaşlar. Örneklere geçelim. Veni gelmek demek. Venöte gelir gelmez demek. Mesela venöte somnite gelir gelmez uyudu. Fini bitmek demek. Finöte biter bitmez. Si demek manasına geliyor. Demek demek yani. Söte der demez. Söte fafite der demez sustu. Mesela. Zeni girmek. Zenöte girer girmez. Mey olmak. Meöte olur olmaz. Yine mey olmak, meötallo olur olmaz şeyler manasına gelir. Biliyorsunuz al son eki şey yapan son ektir arkadaşlar. Alo şey, allo şeyler. Son harfin, son sessiz harfin tekrarlanmasıyla biliyorsunuz çoğulu oluşuyor. Meötallo olur olmaz şeyler. Meötalo olursa olur olmaz şey olur. Bu dersimizde bu kadar.